Buyurun efendim, afiyet olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Afiyet olsun.
Sağlığımıza. Barajın orada yeni yapacağımız inşaat bayağı alaka görüyormuş. İnşaat biraz ilerlesin. Pazarlama faaliyetlerine başlarız değil mi?
Başlarız.
Bir de sanayi odası seçimleri başlayacak şimdi. Samet Bey geldi geçen gün. Aday olmak istediğini söyledi. Sorun değil dedim benim için.
Züleyha,
Mehmet ne yapıyorsun?
bunu sana nerede nasıl söyleyeceğimi gerçekten çok düşündüm. Ama bulamadım. En iyisi sana doğrudan söylemek. Çünkü başka çaresi yok. Ben sana aşık oldum Züleyha. Aşık oldum.
Gidelim mi?
Hayır. Aşk engel tanımıyor işte. Elimde değil artık.
Mehmet ben yapamam.
Yapabilirsin.
Yapma ne olursun, hadi gidelim.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Lütfen.
Mehmet, ben aşk defterini kapattım. Çok oldu.
Bunu öyle istediğin zaman kapatamıyorsun ki. Bir şekilde karşına çıkıyor. Seni kıskıvrak yakalıyor işte böyle.
Korkuyorum ben Mehmet.
Korkuyor olabilirsin. Ben de korkuyorum. Sadece bana güvenmeni istiyorum. Seni asla üzmeyeceğim. Söz veriyorum. Güven bana, olur mu? Lütfen. Korku aşka engel olmuyor işte.
Peki hislerinin aşk olduğundan nasıl eminsin bu kadar? Ya geçici bir şeyse?
Bu geçecek bir şey değil. Değil.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.